Arkadaşlar böyle güldüğüme bakmayın. Kardeşime birazdan doktor çağırdık. Doktor gelecek ve kardeşime popo tarafı iki tane ya. İki taraftan da iki tane iğne sokacak. <laughs> Şu anda yatıyor arkadaşlar. Hazırlanıyor şu an. Ne hazırlanacaksın lan? Sen mi hazırlanacaksın? <laughs> Neyse. Şimdi doktor gelecek. <laughs> Gülmekten alıkoyamıyorum lan kendimi. <laughs> Doktor gelecek şimdi. İşlemler falan başlatacak. Ama hiç ses çıkartmamalarını istedim. Ses çıkartmayacak. Sadece benim sesimi duyacaksınız. Ama kardeşimin ağlama seslerini de duyabilirsiniz. Bakalım. İnşallah zamanında ve güzel ve yani <laughs> güzelce ne oldu bitti yaparlar inşallah. Amin diyorum. Dışarı bakıyorum yok. Sonra içeri mi gireyim dedim. Neyse gireyim. Arkadaşlar vallahi ben basmadım. Bak vallahi billahi. Şu anda da kapıyı açtım. Buyurun. Kameraya gözükmeyin. <laughs> Buradan gidin. Her neyse. Evet. Şu anda kardeşim yattı arkadaşlar. İki tarafından da iki iğne. Kim ister ki? <laughs> Açıkçası ben istemem. Ben de kolumdan olacağım bu arada. Abim de kolundan olacak. <laughs> Bura niye poposundan yapıyoruz abi, ben anlamadım. Neyse. Arkadaşlar şimdi çekemeyeceğim. Birazcık kötü bir an olacak. Evet arkadaşlar bitti. Ağlayış sesini de duydunuz. Birazcık şey bir sesi var. Bebek değil ama. Bebek değil arkadaşlar. Ama bebek gibi sesi var arkadaşlar yani. Şimdi ben olacağım. İkinci iğne yaptıklarında o ses geldi. Birinci de ağlamadı. Bilmiyorum ağladıysa da. Arkadaşlar ben çok ağlamam zaten.
Au, abi bu acıyor ya. Aa, sıkıyorum abi, görmüyor musun? Arkadaşlar kolumu ay, ay, kol. Arkadaşlar tam yapmadı ama yapacak, hazırlanıyoruz. Kolumu böyle sıkmamı istiyor. Sıktım. Bağladık ve yapacağız. Ben şimdi şaka yaptım öylesine yani. Yoksa acıdığı da yoktu. Bitti mi? Tamam dur. Bitti. Bitti arkadaşlar. Allah'a şükür. Tam evde pamuk var abi, ben hallederim. Allah'ıma şükür bitti. Şimdi sıra abimde. Abimi çekemeyeceğim. Ya da çekebilirim ya belki abi. Ağlamaz ama. Yani eğlenceli olmaz ağlamadığı için. Kardeşime yaptık. Oo. <laughs> Bana da yaptık. Abime de yapacağız. Ah. Abime de yapacağız. Neyse. Arkadaşlar. Aa, abi saçımı düzeltiyorum, bağırıyor ya. Neyse arkadaşlar. Şu kolumla videoyu kapatacağım. Şu kolumla da tutmaya çalışacağım. Heh. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Ve bu videoya 50 like gelirse bakın. 50 like. 50 bin demiyorum. 50 like gelirse abimin ve kardeşimin yüzünü size canlı canlı göstereceğim. Yemin ediyorum ki. Ama bu videoya bir hafta içinde 50 like gelecek. Bu videoma. Gelirse abime kardeşimin yüzünü göstereceğim. Merak edenler bunu yapar.